Din kahretmek için değil, cennete hazırlamak içindir. Bunun için Müslüman çocuk yetiştireceğim diye çocuklarımızı bir tür düşman çocuğunun esir alındığı sahne gibi evlerimizde analarından babalarından dolayısıyla Allah'tan ve şeriattan nefret edecek şekilde kahrolmuş çocuklar olarak yetiştirme hakkımız asla yoktur. Çocukların yaşlarına ve asırlarına, yaşadıkları çağa göre oynama, eğlenme haklarını da kaldırdığımız zaman bu bir gasptır. Bu bir suçtur. Evlerimizde eşlerimiz, cariyelerimiz değildir. Onların da yeşillik görme, gezme hakları vardır. Allah'ın şeriatını yok sayarak değil. Tesettürü rezil rusvay ederek değil. Haramı gevşeterek değil. Ama Müslümanların evlerindeki hanımları kalın kapkara perdelerle pencereleri bile kapatılmış, ışığa bile sansür uygulanmış evlerde yaşamak zorunda değildirler. İffetlerini, ahlaklarını korudukları sürece, Kur'an'ın ifadesiyle ayaklarını yere vurup gürültü çıkarmadıkları sürece onlar da caddelerde dolaşabilirler. Çünkü cariye muamelesi görmek için değil, Allah'ın emaneti olduklarını onlara hissettirmek için bize onlar emanet edilmişlerdir.